Kahramanmaraş'ta farkı içli köfte genellikle hepsi aynı olur. Yani kızartma genellikle hepsi aynı olur. İçinde soğan kavuruyorum, kıyma, pul biber, karabiber, kimyon koyuyorum. Maydanoz korsan maydanoz koyabilirim. Bu ben kendi yani öyle yapıyorum ama herkes farklı farklı bir şey koyabiliyor yani. Ben kendim Malatyalıyım, Malatya yöresi yapıyorum. Evet. Ama o ben Malatyalıyım yok. Evet. Evet, Malatya usulü, Antep usulü hepsi aynı. Genellikle içli köfte efendim. Hiç de gelili değilim. Çankırılı gelili olduğu olmam. <laughs>